Einstein'ın genel görelilik kuramı evren ile ilgili tüm fikirlerimizi değiştirdi. Teori, evrenin doğuşuna, gezegen yörüngelerine ve kara deliklere ışık tutuyor. Peki genel görelilik kuramı tam olarak nedir ve neden bir devrim niteliğindedir? 20. yüzyıl başlarına kadar fizik genellikle Isaac Newton'un kuramıyla açıklanıyordu. Newton'a göre kütle çekimi nesnelerin kütlesiyle oluşan ve birbirlerini çekmesini sağlayan bir kuvvetti. Buna göre ağır nesneler birbirini daha çok çekiyordu. Newton, yerküre üzerinde durabilmemizin nedenini de böyle açıklamıştı. Dünya bizi merkezine çekiyor, gezegenler de bu nedenle Güneş etrafında dönüyordu. Ama Güneş'in tamamen yok olduğunu düşünün. Newton'un teorisine göre Güneş sistemindeki gezegenler onları Güneş'e çeken kuvvet yok olduğundan hızla yörüngelerinden çıkarlar. Newton'a göre kütle çekimi nesneler arasındaki mesafe fark etmeksizin anında eyleme geçen bir kuvvetti. Ancak Einstein'ın hesaplamalarına göre evrende en hızlı hareket eden şey ışıktır. Hiçbir şey, kütle çekim kuvveti bile ışıktan hızlı hareket edemez. Işık, Dünya ile Güneş arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafeyi yaklaşık 8 dakikada kat edebiliyor. Öyleyse Güneş kaybolursa gün ışığının kaybolması Dünyanın yörüngeden çıkmasından daha hızlı gerçekleşmez mi? Bunun gibi sorular Einstein'ın aklına kütle çekim kuvvetine Newton'unkinden daha farklı bir açıklama getirilebileceğini getirdi. Einstein 1905-1915 yıllarında genel görelilik kuramını geliştirdi. Uzayın üç boyutuna zamanı da ekledi ve bunu gökyüzü cisimlerinin de varlığıyla çevremizi saran bir kumaşa benzetti. Buna uzay zaman adını verdi. Güneşi bir trambolinin ortasına yerleştirilmiş ağır bir bowling topu gibi hayal edin. Top, trambolinin yüzeyinin yere doğru bükülmesine neden olur, değil mi? İşte bu bükülme bizim hissettiğimiz kütle çekim kuvvetini temsil ediyor. Yani Einstein'a göre Dünya ve diğer gezegenler Güneş onları çektiği için yörüngede kalmıyor. Güneş çok daha büyük bir yıldız olduğundan onun uzay zaman düzleminde yarattığı bükülmeyi takip ediyorlar. Artık kütle çekimi Newton'un düşündüğü gibi iki kütle arasındaki çekim kuvveti olarak kabul edilmiyor. Kütle çekimi uzay zaman bükülmesinin bir etkisi. Peki Einstein'a göre Güneş kaybolursa ne olur? Einstein'ın teorisine göre uzay zamandaki bu bükülmenin aniden düzelmesi çekimsel bir dalga oluşturarak ışık hızıyla gezegenlere ulaşır. Bu kurama göre güneş ışınlarının kaybolmasıyla dünyanın yörüngeden çıkması aynı anda olur. Başka bir deyişle Einstein o zamana kadar evreni yanlış algıladığımızı gösterdi. Genel görelilik kuramı Einstein'a dünya çapında ün getirdi. Onun sayesinde bilim ve hayal gücümüz alışıldık sınırları aşabildi. Bugün bile bu kuram bilim insanlarını ve hepimizi büyülemeyi sürdürüyor.